Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar çok güzel bir paket aldım. Bu sefer sukulent almadım. Bu ara sukulent almaya bir ara verdim. Özellikle bu dönemde çok güzel gelişen benim aeoniumlarım oldu. 2-3 tane aeoniumum vardı. Onlar çok güzel büyümeye başladılar ve gerçekten çok hoşuma gitti. Bundan sonra dedim hani böyle arada alabilirsem aeonium almak istiyorum kendim için. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Ve aeonium dediğimiz zaman benim aklıma gelen ilk kişi hemen Cool Tasarım oluyor. Fatoşcuğumdan geldi bu paket. Bakalım neler almışım. Böyle artık bundan sonra böyle ara ara aeonium almaya karar verdim. İsimlerini çok bilmiyorum. Aslında hepsini birbirine benzetiyorum. Hiç ayırt edemiyorum. Sukulentler gibi değiller aeoniumlar. Boyunluk aparatını takmışım, yanlış olmasın. Görüntü güzel olsun. Şöyle hemen şöyle açalım. Çok güzel yine paketlemiş, harika. Fatoş'cum çok güzel paketliyor. İçine baksanıza nasıl güzel paketlemiş. Harika. Paketleri çok süslü püslü oluyor. Çok seviyorum kendisini. Bakın şöyle indireyim buraya. O kadar güzel paketlemiş ki. Ay çok heyecanlandım. Burada ne var? Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Cool Tasarım'ın biliyorsunuz bir çekilişi oldu geçenlerde. İlk çekilişini bir arkadaş kazandı. Sonra Cemo ile beraber yapmışlardı. Bir tane daha çelik seti hazırladılar. İşte ikinci seti de bana çıktı. Büyük bir ihtimal evet bu ondan olması lazım. Evet, görünce hemen hatırladım. O kazandığım çekilişi de o paket şeyi de buraya koymuş büyük bir ihtimalle. Evet, hemen öyle yapayım ben. Şuradan başlayayım. Çekilişi kazanmıştım. Onları da koymuş. Bakın şöyle bir tane küçük bir aeonium var. Çok tatlı. Dediğim gibi ben aeoniumların isimlerini falan fazla bilmiyorum. Bakalım burada ne var? Evet. Bakalım şimdi şöyle ben hemen açıp indireceğim bunları.
Bunlar genelde hani bende olan türler. Diyorum ya, çekilişe katılmıştım ve kazandım. Şans benden yana oldu. Arkadaşlar tricolor, bakın mesela bu özel bir tür. Çok güzel bir tür. Bu da özel bir türdür. Bu ikisi bende yok. Yani bu aounium var ama bu tür var mı yok mu bilmiyorum. Bunların ismi. Bu jeli bende yok. Bendeki farklı bir tür. Bu şeye benziyor. İsmi neydi bunun? Şimdi hatırlayamayacağım. Bu tricolor özel bir tür arkadaşlar. Bendeki sukulentlerin çoğu diyeyim, hepsi Cool Tasarım'dan geldi. Fatoşçuğumdan almışımdır hepsini. Bu Purple Delight arkadaşlar, bakın. Purple Delight. O da özel bir tür, güzel bir tür. Hemen. Bu Ghost diye benziyor. Ghost'a benziyor. Evet, sanırım Ghost. Hemen şu küçükleri açacağım. Ondan sonra aeoniumlara geçeceğim. Bu Picrus. Evet, Picrus'a benziyor. Picrus'la biliyorsunuz Ghosty birbirine çok benziyor. Bu Vera olabilir. Yani Vera da olabilir. Bronze'de ama Vera'ya daha çok benzettim. California Sunset değildir bence. Evet. Bundan birkaç tür var. Belki diğer türlerinden de olabilir. Ben isim olarak karıştırıyorum. O yüzden. Bakalım şurada da var bir tane. Evet, bunlar da çok tatlı jeliler. İşte bendeki jeliler bunlar arkadaş. Bunlar arkadaşlar, bunlardan var bende. Diğerinden yok. Evet. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu güzel paketleme içinde. Klavatum bu. Evet, bu klavatum. Burada ne var? Daha böyle hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Bu Letizia arkadaşlar. Çok güzel türler göndermiş. Şurada da var. Bakalım burada neler var. Bu. Bunun ismini neydi bunun ismi? Bu Graptoveria. Bunun ismini hatırlayamayacağım. Bu da güzel bir tür. Graptoveria da arkadaşlar özel bir tür. Fatoş Hanım da çok fazla hani renk alamıyor ikliminden şeyinden dolayı. Evet, bu da Krasula, para ağacı türü. Evet, şimdi hemen şeye geçebilirim. Artık aynı yollara geçeyim. <clears throat> Bunda hediye koymuş. Fatoş'cum, teşekkür ediyorum kendisine. Çok güzel bir tür. Hemen onu da ekeceğim inşallah. Bakalım şuradan hemen görünen güzellikle başlayayım ben.
İsmine de hemen ne yazmış burada? Luteo Verigatus diyor. Ben isimlerini bilmiyorum. Bana isimlerini de yazmış sağ olsun. Evet, çok güzel bir formu var. Özel bir tür arkadaşlar. Verigate zaten. İnşallah videom güzel çıkıyordur. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bunu hemen ekeceğim. Aeoniumlar biraz hassas türler. Çok susuz kalmaya gelmiyor. Bakın hemen alt yapraklardan kurutmuş. Onu hemen ekeceğim. Çok güzel. Ay bebekleri de varmış. Bakın bakın. Ay, ay çok tatlı bunlar. Fatoş'cum, Fatoş'cum çok güzel. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Çok güzel. Terasında harika sukulentler, aeoniumlar yetiştiriyor. İnanın yani terası o kadar güzel aeoniumlarla dolmuş. Yani Amazon ormanı gibi olmuş. Yani o kadar güzel ki ben bazen böyle söylüyorum. Harika. Bakayım. Evet, bu da güzel özel bir tür. Artık bundan sonra sukulentlere böyle bir ara vereceğim. Aeonium almaya karar verdim. Çünkü gerçekten çok güzeller. Çok güzel büyüyorlar. Hani küçükken çok şey yapmıyorsunuz ama büyüdükçe, form aldıkça, böyle bebek verdikçe insan hani acayip bir görseli oluyor ve ben gerçekten çok hoşuma gitmeye başladı. Bu da ismi var mıydı acaba? Ben bakayım. Üzerinde yapışmış. Evet, bakın burada yazıyor. Onu hemen bakalım. Bronze medal. Ya medal ya da metal diye. Evet. Bronze metal. O da çok güzel bir formu var. Bakın ne kadar güzel bebekleri var. Şöyle ben telefonu şöyle yapayım da biraz daha iyi görünsün. Kaç tane bebeği var maşallah. Bir sürü bebeği var. Ben bunu ektiğim gibi harika form alacaktır. 1, 2, 3. Oho, yani bir 7-8 tane bebeği var maşallah. Ellerine sağlık. Emeklerine sağlık canım benim. Bunları hepsini Fatoş'cum Amerika'dan getiriyor arkadaşlar. Hepsini Amerika'dan getiriyor. Kaliforniya'dan getiriyor. Bunun ismini Halloween. Bu da Halloween. Bu da çok güzel oluyor. Bir renk alıyor. Bakın, bakın, bakın böyle bir şey var mı? Allah'ım. Şöyle pembeler içerisinde size göstermek istiyorum. Nasıl bir güzellik. <laughs> Çok güzel. İnsan bunu dokunmaya kıyamıyor. Çok güzel, çok güzel.
Bunu hemen şöyle yavaşça açayım. Bunları hemen toprağım hazır zaten getirmiştim ben toprak köyden. Halloween bunu biliyorum. Bunun ismini biliyordum zaten. Uzun zamandır da gerçekten hep aklımdaydı. Hep görüp almak istiyordum. Bir türlü kısmet olmuyordu. Kısmet bugüneymiş. Bundan sonra artık böyle güzel güzel türlerden arada alacağım. Balkonumda böyle güzel aeoniumlarım olsun istiyorum. Çünkü benim balkonumda güzel geliştiklerini fark ettim. Köyde de güzel gelişiyorlar. Biraz daha büyüsünler, bir kocaman saksılara alırım. Köydeki terasıma, balkonuma da götürürüm. Bu da çok güzel. Bunun ismine bakayım. İsmi var mı? İsmi yok. İçinde mi acaba? Ben ismini bilmiyorum bunun ama. Bakın çok tatlı bir tür. O da. Biraz susuz kalmış. Böyle yapraklarını soldurmuş. Ama normalde çok güzel. Hemen ekeceğim bunu. Çok çok güzel. Çok tatlı. Şöyle hemen bakayım. Bir şey varsa göreyim diye. Şunların isimlerini zaten videosunu çektiğim için tekrardan şey etmeye gerek yok. Canım benim bakın sevgiyle demiş. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık Fatoş'cum. Gerçekten çok güzeller. İnşallah bende de sendeki gibi böyle kocaman olurlar. Büyürler. Balkonuma böyle bir şey getirirler. Bakın arkadaşlar şu nasıl? Şu da çok güzel. Bunun bebekleri çok var. Bunda da var. Bir 4-5 tane bebeği var. Bunlar biraz hemen bir ektiğim gibi topraklarına adapte oldukları gibi hemen büyürler inşallah. Ve hemen yavrularını da büyütürler. Bu çok güzel. Bu öyle bir güzel oluyor ki harika bir tür bu. Özel bir tür. Bu üçü de özel bir tür. Sanırım diğeri de özel bir tür. Evet. Evet bence o da özel bir tür. Bakın şu da özel bir tür. Bu da güzel bir tür. Bunların hepsini ekeceğim. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum Fatoş'cum. Sağ olasın. Emeklerine sağlık. Bunları bizlere Amerikalardan getiriyor. Kendi terasında büyütüyor. Ondan sonra ürettikten sonra tam bizim iklime alıştırdıktan sonra ondan sonra satışa çıkarıyor. Çok sağlıklı sukulentler. Bu hediyeler içinde çelik set içinde çok teşekkür ediyorum kendisine. Şöyle şunları da buraya koyayım mı? Evet şunları da buraya koyayım en iyisi ben. Şöyle. Sonra ben elime de alırım. Hediyesi için de çok teşekkür ediyorum. Birazcık dağıldı burası.
Şurada bir, evet, bunun ismini okumuştum zaten. İlk sukulentin ismiydi, şunun ismiydi o. Yoksa diğer, evet onun ismiydi. Şunları hemen şuraya getireyim. Küçük minik çelik setler. Arada bende olanlar var, olmayanlar da var. Dediğim gibi böyle çekilişten hediye çıktı bana. Evet, bunlar bu şekilde gelen aeoniumlarım ve sukulentlerim. İnşallah bunları hayırlısıyla balkonumda güzelce büyütürüm. Arkadaşlar başka bir şey de söylemek istiyordum. Biliyorsunuz ben de cam güzeli, yaprak güzeli, işte kolyoz artık ne deniliyorsa. Ben genelde cam güzeli diyorum. Biz annelerimiz, büyüklerimiz hep camın kenarına koydukları için biz hep cam güzeli diye bu şekilde öğrendik ismini. Arkadaşlar benim cam güzellerim çok fazla vardı. Çok güzel cam güzellerim vardı. Birçoğunu biliyorsunuz ben köye götürdüm. Ve orada hani yer olmadığı için seranın içine aldım. Seraya alır almaz inanın ilk 15 gün içerisinde bütün cam güzellerimi, oradakilerini kaybettim. Bir ara düşündüm hani seradan alayım içeri götüreyim. Sonra şöyle o dönem sukulentlere daha çok yöneldiğim için hani almak istemedim. Hani yaşarlarsa yaşasınlar, hani ölürlerse de ölsünler dedim ki çok pişmanım şu anda inanın. O kadar güzel yaprak güzellerim vardı ki, çok türüm vardı, çok çeşidim vardı ve köydekilerin inanın hepsi öldü. Burada birkaç tane yine aynı o türlerden küçük şu salça kutularında bıraktıklarım vardı. Bunları götürmek istemedim. Şöyle demiştim o dönem. İyi ki de yapmışım. Hani garanti olsun. Hani burada ölürlerse orada kalsınlar. Orada kalan hani elimde bir miktar cam güzelim olsun istedim. Çünkü çok seviyorum ben cam güzellerini. Ve buradakilerden tekrardan çoğaltmaya çalıştım. Bunları da burada bırakmıştım. Bakın yeni kestiğim çeliklerim vardı. Bu türden çok az kalmıştı bende. Suya aldım. Şurada bundan yaklaşık 4 ay önce kırılan cam güzellerim vardı. Onları suya almıştım. Çok güzel köklenmişler. Artık burada bile büyümeye başlamışlar. Yeni yapraklar bile verdiler. Bunlar da şöyle, şimdi bir tane uygun bir dal vardı. Onu kestim, size göstermek istiyorum. Arkadaşlar cam güzellerimizin böyle güzel dalları varsa çiçeksiz dallardan olsun. Tam zamanı çünkü. Böyle kese kırabilirsiniz. Suda bırakabilirsiniz. Çok da güzel, çok da çabuk kökleniyorlar. Ondan sonra ekimini yapabilirsiniz. Bu şekilde cam güzellerinizi yenilemiş olursunuz, tazelemiş olursunuz. Ben de bunu yapmayı düşünüyorum. Yeni dallar, bunlar biraz daha küçük, biraz daha tazeler. Azıcık biraz daha büyüsünler istiyorum. Güneş alan bir yere koyacağım. Diğer taraftakileri de aynı şekilde.
Yeni dallar alacağım. Biraz daha hani çoğaltmak adına, çoğalsınlar diye yeni dallar alıp suya koyacağım. Köklendireceğim inşallah. Onları da çoğaltmak istiyorum. Elimde birer tane kaldı bunlardan. Bundan var, birkaç tane daha var ama olsun. Arkadaşlar farkı görüyor musunuz? Yani aslında bu ve bu tür aynı tür. Toprağına göre, yerine göre mesela daha çok güneş gördüğü zaman daha çok kızarıyor. Daha az güneş gördüğü zaman daha açık renkli oluyor. Yapraklarda kalınlaşma olduğu zaman daha çok güneş görüyor. Daha böyle büyüyüp inceldiği zaman daha az güneş görüyor. Böyle güneşe göre, konumuna göre cam güzelleri yerlerini değiştiriyor. Yani renklerini, yapraklarını, gövdelerini o şekilde renk değişimi de oluyor onlarda. Bu benim millim arkadaşlar, biliyorsunuz geçen bahardı herhalde. Yazın sonbaharda mıydı, başı mıydı tam hatırlayamıyorum. Birkaç tane kesmiştim böyle. Hepsi tuttu aslında. Ama maalesef sonradan diğerlerini kaybettim. Cılız kalmışlardı. İstediğim gibi olmadılar. Tam gelişmediler. Ama bu kaldı. Bakın çok da güzel gövdesi kalınlaştı ve çok da güzel çiçekler vermeye başladı. Çelik kesmiştim arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu dönemden sonra ara ara farklı videolar da çekmek istiyorum arkadaşlar. Çiçeklerle ilgili hani kendi tecrübelerimden, kendi bilgilerimden videolar da çekebilirim. Bu şekilde bir video olsun istedim. Cool Tasarım'a, Fatoş'uma çok teşekkür ediyorum. Güzel aouniumları için ve güzel hediyeleri için. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar YouTube kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.